Merhaba arkadaşlar. Bugün Miraç Kandili. Bu arada kandiliniz mübarek olsun. Bugüne özel sizlere kandil simidi yapacağım. Bunun için ilk önce 125 gram oda sıcaklığında tereyağımız var. Bunun üzerine şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Şöyle 2 kaşık dolusu yoğurdumuz olacak. Şöyle bir yumurtanın sarısı. Ben beyazını üzeri için ayırdım. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu elma sirkesi. Mutlaka ekleyin. Kıtırlık açısından, kıyırlık açısından bu çok gerekli. Ve bu sıvı malzemeleri şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra şöyle bir yemek tatlı kaşığı dolusu tuzumuz var. Şöyle 2-3 tatlı kaşığı da toz şekerimiz olacak. Ve şöyle bunları bir karıştıralım. Ve 3 su bardağı da unumuz olacak. Bunu da kontrollü ekleyelim unumuzu. İlk önce şöyle biraz 2 bardak kadar ekleyelim. Ve bunun üzerine şöyle yarım kaşık tatlı kaşığı kabartma tozumuz olacak. Bunları ilk önce böyle karıştıralım.
Bunu.
Birden eklemeyelim. Bu arada üzeri içinde şöyle susamımız var ve yumurta akımız var üzerine sürmek için. Bunu güzel bir yumuşak bir kıvam alana kadar şöyle karıştıracağız. Sonunda bakalım ne kadar un harcayacağız. Evet, şöyle bir tatlı kaşığı da mahlepimiz olacak arkadaşlar. Bunu mutlaka ekleyin. Güzel bir tat veriyor. Evet arkadaşlar, ben de 3 bardak ve 2 yemek kaşığı un yeterli geldi. Şöyle bunu tezgahımıza alıyoruz. Bunu şöyle ilk önce bir silindir şeklinde şöyle yuvarlıyoruz. Ve bundan böyle parçalar alıyoruz. Bu şekilde bir göstereyim bir tane bakalım. Büyüklüğünü ayarlayalım. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Ve bunu şöyle döndürüp bu şekilde. Şöyle birer parmak kalınlığında kessek yeterli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde hepsini kesiyoruz bunun. Evet, böyle yuvarladıktan sonra ben şöyle bir tatlı kaşığı pekmezi yumurta akımıza şöyle ekleyeceğim. Daha güzel kızarıklık veriyor hamurlara.
Evet, böyle karıştırdıktan sonra buradan hamurlarımızı ilk önce bu pekmezli yumurta akımıza buluyoruz ve daha sonra bu susamımıza böyle bulayıp bu şekilde böyle tepsimize alacağız. Hepsine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde böyle her tarafına gelmesini sağlayın. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırlıyoruz. Ben de 21 tane simit oldu. Ve bunları önceden ısıttığımız 150-170 derece fırına yolluyoruz. Evet. Simitlerimizi fırından çıkardık. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı 25 dakikada pişti benim simitlerim. Bunları şimdi böyle servis tabağımıza alıyoruz. Evet, biraz sıcak. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle arkadaşlar. Bunları ben komşularıma dağıtacağım ve yiyenlere afiyet olsun.